Sayfa görünümü nasıl değiştirilir, pencere işlemleri ve üst bilgi alt bilgi konusunu işlemiş olacağız. Bir Word belgemizde örneğin ekrandaki gibi hazır bir yazımız var, metnimiz. Biz bu dosyamızda sayfa görünümünü değiştirmek için görünüm sekmesinden belge görünümleri komut grubundan değişiklik yapabiliriz. Biz mevcut Word programımızı kullanırken bu kullandığımız görünüm sayfa düzeni görünümü. Yani biz tüm sayfa düzeni işlemlerini yapabildiğimiz görünümü kullanıyoruz. Eğer ki biz e, sayfamızı okumak istersek, yani bu belgemizi daha rahat, gözümüzü yormadan okumak için tam ekran okuma görünümüne geçiş yapabiliriz. Bu görünümde belgemizdeki metinleri daha rahat okuyabiliriz. Örnekte gördüğümüz gibi. E S C tuşuna basarak görünümü kapatıyorum. Veya web sayfası gibi görüntüleyebiliriz. Web düzeni görünümü. Ana hat görünümü haline getirebiliriz. Görünüm sekmesinden taslak görünümü ve tekrar sayfa düzeni eski haline alıyorum. Bizim en çok kullandığımız görünüm sayfa düzeni görünümü. Eğer ki metinleri daha rahat okumak istersek okuma görünümüne geçiş yapabiliriz. Biz buradan e, belgemizi birden fazla pencereye bölebiliriz. Yani hangi durumlarda kullanıyoruz bu bölümü? Pencereyi böldüğümüz zaman örneğin penceremizi iki belge haline böl komutunu tıklıyorum. Görünüm sekmesinden böl komutuna tıkladım. Belgemizi iki pencere haline bölmüş bulunmaktayız şu anda. Bu görünüm sayesinde örneğin bizim yirmi otuz çok sayfalı bir belgemiz var. Bu belgede ikiye böldüğümüz zaman belgemizi örneğin üçüncü sayfa ile yirminci sayfayı karşılaştırabiliriz. Aynı pencere içerisinde iki farklı sayfayı karşılaştırmamızı ve düzenleme, düzenlememizi sağlar. Word programımızda son olarak üst bilgi eklemek istersek, yani ekle sekmesinden üst bilgi ve alt bilgi komutumuz burada bulunmakta. Bu işlemi hangi durumlarda kullanırız? Üst bilgi Word programında biz tüm sayfaların üst bölümünde bir metin yazmasını istiyorsak eğer, yani biz bu dosyamızın en üstünde Tüm sayfalarda yazmasını istediğimiz bir metin varsa bu nedir? Kitap çalışmasında kitap adı olabilir veya o bölümün, o konunun adı olabilir. Bunun için ekle sekmesi üst bilgi komutundan üst bilgiyi düzenle diyorum veya buradan herhangi hazır üst bilgiyi de seçebiliriz. Alfabe gibi. Üst bilgiyi düzenle dedik. Biz buraya yazıyorum. Üst bilgi ekleme. Buraya örnek olarak yazmış olduğum, hizalayalım, ortalayalım. Üst bilgi ekleme olarak metin yazdım. Bu metnimiz tüm sayfaların, ikinci sayfaya geçelim. Üst bölümünde görüldüğü gibi eklenecektir. Biz sayfalar ekledikçe bu metnimiz tüm sayfalarda görünür. Bu şekilde Word programında üst bilgi, alt bilgi ekleme işlemlerini gerçekleştirmiş bulunmaktayız.